Efendim, beni bugünlere getiren sizsiniz. Müsteşarlık yaparken ufkumu açtınız, yolumu açtınız. Bana destek oldunuz. Mütevazı bir memurken dört başı mamur bir iş adamı oldum. Sayenizde ülkenin bütün gümrüklerini kontrol altında tutuyorum. Herkesin iş yapmasına olanak sağlıyorum. Özellikle sizin amiliğinizde olan insanlara özel imtiyazlar sağlıyorum. Ve bütün bunları silah kullanmadan, kağıt kalemle yönetiyorum. Bugün başıma gelenlere bakın. Ben bunu hak edecek ne yaptım?
Bulunduğun yerden memnunum. Yaptığın hizmetlerden memnunum. Bugüne kadar seninle ilgili herhangi bir sıkıntı bana aksetmedi. Başına gelen hadiseye gerçekten üzüldüm. Bunu yapanların cezasız kalmasını istemem.
Başınıza gelenlerin sebebinin Sehem olduğunu düşünüyorum Tuncay Bey.
Haklısınız. Ama yanlış bir şey yapmadım. Kim bana bir şey geçirmek üzere bir şey vaat ederse kabul ederim. Bu ticaretin kuralıdır. Kaldı ki bu işi getiren sizin İstanbul sefirinizdi.
Ben bu eylemin niye yapıldığından çok kim tarafından gerçekleştirildiğiyle ilgileniyorum. Benim kanaatim size kurşun sıkan Şevko'yu öldürenle aynı. Araştırmalarımdan bir yere varamasam da tecrübelerim bana bu ismin Çakır olduğunu söylüyor.
Tuncay'ıma yapılan bu saldırının karşılıksız kalmasını istemiyorum. Çakır senin hiyerarşinde. Gereken gözdağı verilsin.
Emredersiniz efendim.
Teşekkür ederim efendim. Her zaman emrinizdeyim.
Sorunsuz çalıştığım insanların sorunsuz yaşamasını isterim.
Görüşürüz.
Teveccühünüz efendim.
Ben Çakır'ın yaptığı kanaatinde değilim.
Ben de.
Hı?
Büyük devletler küçük devletleri nasıl yönetir biliyorsun Kılıç. Krizle. Altta daima kriz olacak ki üst daima kurtarıcı olarak görülsün.
Merhaba.
Kapsamlı bir çalışma. Sizin elde edemeyeceğiniz bilgiler var burada. Hatta bizim bile kurum olarak elde etmekte zorlandığımız bilgiler.
Örgüt bağlantıları her iki ülkenin de çıkarı için çok önemli.
Ben dikkatlice inceledim. Şaşırtıcı isimlerle belgeler var.
Çok güzel. Bize yapmış olduğunuz dostluğun karşılığı yok. Ama biz İsviçre'deki hesabınıza hayatınızı güvence altına alacak miktarda parayı yatırdık.
Teşekkür ederim.
Allah kahretsin. Köstebek yuvasından çıktı.
Bu dosya bizim için çok önemli. Gerçekten.
Her zaman işbirliğine hazırım.
Biz de sizi her zaman kollayacağız.
Ne yapıyorsunuz siz? Neler oluyor burada? Kimsiniz? Aslan Bey.
Sorgulanmak üzere KGT'nin misafirisiniz.
Bana dokunamazsınız. Diplomatik dokunulmazlığım var.
İstediğime dokunurum. Ama şimdi değil.
Nereye götürüyorsunuz beni?
Korkma, sadece prosedürü yerine getirecekler.